Merhaba. İyi bayramlar bu arada. Geçen video söylemeyi unutmuşum. Türkiye'de 25K attığım şeye bakıyordum. İstanbul, Çorum, Karabük, Batman gelmiş. Bir de Anıtkabir gelmiş. Yani nasıl bir şanssa. Baksana 39 saniye bu. 3 dakika, 5 dakika, 20 saniye, 16,5, 12. Tamam. Şimdi hedef daha hızlı bir şekilde yarım saatten kısa sürede Türkiye'de 25K atmak. Çok kolay yer geldi şu an. Tekleyeceğiz. Hazır mısınız? Zonguldak, Sakarya, İstanbul, Bolu, Ankara. Düzce'deyiz o zaman. Çok büyük salladım. Yine Karabük'teyiz herhalde. Şurada falan. Tamam, şimdi Akçakoca ve Zonguldak. Akçakoca'yı buluruz herhalde buradan, değil mi? Akçakoca. Karamık Molla ne lan? Tamam. Akçakoca. Burada. Harbi Düzce'deymiş o zaman. Zonguldak ve Sakarya aynı yoldan gidince kafam karışmıştı da ama muhtemelen şuradayız çünkü. Arkamız Düzce. Şehir merkezi dediği Düzce herhalde. Öyle mi? Samandere Şelalesi nerede? Bilen var mı? Eminim vardır. <laughs> Tamam. Güzel. Akçakoca ve Zonguldak'a buradan gidiyoruz. Yani birazdan 5K geliyor, yükleniyor. Hiç merak etmeyin siz de. Oo, onu yapmayacaktın. Ya da yap, sıkıntı yok. Çünkü hayır. Alakası yok. Bununla da pek alakası yok. Bunda var. M. Bir geri gelebilir miyiz ya? Ha. Şunun tepesine düzgünce çıkabilir miyim ben? Ya bu kadar zor olmamalı. Peki bu açı niye uymuyor? Abi siz neredeyiz lan? Ha. Peki. <laughs> Şimdi mantıklı oldu. Başa gel. Bu ne? Şu çıkış nere? Bura mı? Neredeyiz lan? Şura. Aynen. Çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Hızlı başladık. Hızlı başladık. Çok da kötü bir yer geldi ama şimdi. Belediye ver. Adıyaman Belediyesi. Peki. Batman'a yakınlaştırdım. Evet. Oldu öyle bir şey. Adıyaman Belediyesi. Adıyaman çok da küçük bir yer değil. Bilmiyorum eğer öyle düşüneniniz vardıysa. Boyut olarak pek de küçük değil. E, Daha detaylı bir bilgi alabilir miyiz? Vizyonumuz Adıyaman Yeni Mahalle. Vizyonumuz kaymış. Kusura bakmayın. Yeni Mahalle Lisesi olarak güzel. Ertuğrul Gazi Anadolu Lisesi. Sadece Adıyaman yazıyor. İlçeyi yazmamış. Bu ne demek oluyor? Adıyaman merkezinde. Adıyaman'da max 2 falan lise vardır değil mi? Şaka. Her yer ilkokul ama. Liseleri göstermiyor. O kadar merkezde gibi de değiliz yalnız. Hani öyle de bir durum var. Bir sokak alabilir miyiz? Burada da mı Adıyaman yazıyor? Adıyaman ilçesi yok galiba. Ee, misyonumuz, vizyonumuz. Ee, şu biraz hani şey açı ayarlamak için şehirden hafif uzaklaşır gibi yapmak istiyorum. Mahmut Karakaşlı, 13 Mayıs 2013. Tam kuzeye doğru şehirden uzaklaşabildim. Tek atsaydım havalı olurdu orada. İmam Hatip değil bizimki. Bizimki daha e, misyonlu, vizyonlu bir yerler. Adıyaman Fen Lisesi, Adıyaman Güzel Sanatlar. Tamam, o kadar vizyonlu, misyonlu olmayabilir de. E, Adıyaman, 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 Adıyaman. Videoyu kesmiyorum. Çünkü hile yapmadığımı görün yani. Neyse. Sonuç olarak bir adet bile sokak adı bulamadık. Hoş olmadı. Oğuz Emlak. Selam olsun buradan Oğuz Emlak'a. Kesin batmıştır Oğuz Emlak. Ee, Doğuş Yapı. Doğuş Yapı. Doğuş Yapı. Doğuş Yapı. Başa dön. Başa dön ama yani. Şuradan bir gidelim. Neler var? Çok iyi. Şükür. Tamam, ben başta yanlış yerden başlamışım. Açı böyle. Açı böyle. Yalan mı? Yalansa söyleyin. Sokak ismi vardır burada. Sayısı, ismi, sokak genel olarak. Bilgiçler Ekmek, Karadağ Büfe, Coşkun Kebap. Bilgiçler Ekmek, Karadağ Büfe, Coşkun Kebap.
Önden geçip görmezsem üzülürüm. Yalan yok. Abi yolun açısı böyle değil miydi? Ben mi yanlış hesapladım? Yok, böyle. Burada. Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni bulur muyuz? Şuraya buraya gitsek. Abi bak ha. Muski Mansur. Ne? Muski Mansur ikinci çevre yolu mu yazıyordu orada? Allah Allah. Coşkun Kasap. Neydi lan bizimki? Coşkun bir şey değil miydi bizimki? Coşkun Döner'di değil mi? Pardon. Hısnı Mansur. Evet, tamam. O kadar şeyde değilmişiz. Bilgiçler, Coşkun Kebap, Karadağ Büfe. Tamam. Güzel geldi 5K. Toparladık, toparladık. Girdin, tamam mı? Karadağ büfenin yanından girdin. Sonra ilk burası işte. Aynen. Çok temiz. Çok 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 temiz. Güzel gidiyoruz bence. Hızlı gidiyoruz. Ve burası da kolay gibi duruyor. Çöpe bakmak istiyorum ben. Urla. Urla nerede biliyoruz Allah'tan. Çok şükür. Süleyman Efendi Sokağı. Urla'ya gidelim hemen. Süleyman Efendi Sokağı'nı buluruz. Çünkü ana yol galiba burası. Araba değiştirdik. Ana yolun açısı şöyle duruyor ama bu sokakta kuşçular batıda diyor. Tamam. Kuşçular nerede hatırlıyorum. Ben şurada bulundum. Nerede bulundum? Kuşçulardaydı lan. Değil mi? Urla Nefes Alanı idi ismi de. Kuşçulardaydı diye hatırlıyorum ben. Urla Nefes Alanı nerede abi? Neyse oğlum, şu an nerede bulunduğumun önemi yok. Ee, boş yapmayalım yani. Avni Erdoğan, Hüseyin Zeren. Bu isimleri görürseniz Haber verin. Ne anlatıyorsan. Avni Erdoğan, Avni Erdoğan, Hüseyin, Avni Hüseyin, Avni Hüseyin, Hüseyin, Avni buldum. Ey, neydi? Kim efendiydi? Bir şey efendi değil miydi? Bizim efendimiz vardı bir tane. Onun Oğlum evde biri bir şey düşün. Deprem oldu zannettim lan. Burada deprem olmuyor ama neyse. Şuradayız o zaman. Yani peki. Çok iyiyiz, hızlıyız. Hoş değil. Bak bak bu yaptığınız hoş değil. Burada sokak adı niye yazsın? Evet, bunda zorlanacağız gibi duruyor. Geçen işte bir önceki 25 kanalda 4. round Anıtkabir gelmiş. Şimdi 4. rounda bak. Neyse. Ee, ülkeyi biliyoruz şu an. Çöp kovası var mı? Güzel. Biraz küçük bir çöp kovası olmuş. Koroplast. Jumbo Boy. Üzerinde nereden aldığının fişi olsaydı iyiydi ablam. Niye çöp atanın kadın olduğunu assume'ladım bilmiyorum ama yaptık öyle bir şey. Abi bura çok sıkıntı ya. Burayı nasıl bileceğim ki ben? Tamamen açıyla falan. De bana bir... Aha, okul mu? O Türk bayrağı okuldan mı sallanıyor? Yoksa bir eylem daha mı var? Oha, tam okuldan sallanmıyormuş. Aha, tabela. Güzelyurt Köyü piknik alanı. Bu çok işe yarar. Şu hala okula benziyor ama gidemiyorum oraya. Oraya gidememem hiç hoş değil. Güzelyurt alanı piknik, Güzelyurt piknik, Güzelyurt Köyü piknik alanı. Okuyamıyorum. Güzelyurt yazıyor. Blok Mahallesi. Çiftliği. Keçiören Müftülüğü. Peki. Dürüst olmanın vakti geldi. Keçiören tam olarak nerede bilmiyorum. Ankara'da tabii ki de. Ee, Keçiören görsem de yazacak mı ki Keçiören diye boru gibi. Bilmiyorum. Neyse. Susuz. Keçiören yazıyor değil mi ya? Ben mi hayal kuruyorum? Cami. Ver ver cami ver.
Cami de yazardı. Kurbanın olduğum cami ver cami. Hiçbir şey okunmuyor. Ah, ah, ah. Ankara hoş değil ya. Şimdi şöyle bir infomuz var. Doğuya doğru baktığımda dağdan aşağı iniyoruz. Ve uzun bir süre şehirleşme yok. Nasıl Keçiören müftülüğü lan o? Ben bence uydurdum kıçımdan ya. Keçiören falan yazmıyordu. Ankara Büyükşehir Belediyesi. <laughs> Uydurmamış olabilirim. Ama Akçaören. Neydi bizim ilk şeyin ismi? Piknik alanının ismi? Yeşilyurt muydu? Yoksa onu da mı uydurdum şu an? Otobüs durağı mı? Ego, ego. Beyler, azıcık daha hızlı gidebilir miyiz? Bak ciddi söylüyorum. Yolu tıkamasak. Güzel. Teşekkürler. Tam Keçiören'i doğru okuduğumu assume'luyorum. Keçiören'i haritada niye bulamadım bilmiyorum. Keçiören. Keçiören Gücü'nün stadını bulsak. Yani burada Sincan FC ya da Etimesgut Belediyespor oynamıyordur herhalde. Bence burası Keçiören olabilir ama niye ismi Etimesgut şey stadyumumuzun? Sorular sorular yani. Ay, ay. Biraz daha gidelim. Bir şey ya biraz şehre yaklaşmak istiyorum. Yani şey en azından ben ne bileyim bir ana yola çıkayım, üzerinde Ankara yazsın. Anlatabiliyor muyum? Bence gayet anlatabiliyorum ama yani siz anlamak istiyor musunuz? Önemli olan. Peki şehir nerede? Abi bizim doğumuzda şehir yok. Ben niye hala batıya bakıyorum ki? Doğuya bakayım. Gök. Bursa, Saray Fatih. Şey az önce bir de Keçiören. Pardon. Şey az önce bir tane aynı videoyu bir daha çekmeye çalıştım da Saray Fatih'te bir yer gelmişti. Sonra biraz sinirlenip kapattım. Keçiören buradaymış.
Buralarda Keçiören mi? Güzel yurt. Yemin ederim güzel yurttu değil mi? Harbi diyorum güzel yurttu değil mi? Bir dakika, bir dakika. Şu an, bir dakika, şu an, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an ciddileşelim. Güzel yurt değil miydi? Kelime. Şey, hani piknik alanı olan. Değilse şu an boşuna başa döndüm. Neyse. Abi güzel yurttu o. Kimse boş yapmasın, güzel yurt diyordu tabela. Kimse boş yapmıyor zaten ama. Tek boş yapan benim şu an. Güzel yurt köyü piknik alanına gider. Tamam. Cami de şurada. Ee, e, hayır. Bu tutmuyor abi. Cami solumda kalıyor benim. Cami tam olarak altımda şu an. Güzelyurt Parkı nerede abi? Bu cami o cami değil mi? Otobüs durağı. Otobüs durağı. Burada otobüs durağı. Başka otobüs durağı olamaz burada. Ulan Keçiören Belediyesi yazıyormuş. Boru gibi ya. Neyse. Otobüs durağı oysa caminin burada olduğunu zannediyor. Bunun arkası da park. Tamam. Daha muhtemel. Bir cami sıkıntıları herhalde. Bu yolun açısı da tutuyor çünkü. Tamam. Şöyle tam kuzeye evrilir gibi yapıyor. Şurada. Şuradan döneceğiz. Buradan döndü. Ağır bir döndü. Neredeyse tamamen batı olduk anasını satayım. Tamam. Çok iyi. Biraz daha gitti. Sağda futbol sahası var. Ee, açı hala böyle korunuyor. O sağdan fışkıran yolu kaçırmamak lazım ama hangi yol ki o? O değil herhalde. Biraz daha gidelim. Aha, iki taraftan da çıkıyor. Evet, burası. Burada mıydık? Buradaydık. Allah'ıma buradaydık. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi. 5'te 5 gelir mi? Ver bir İstanbul. Ya da Muğla da olur. Nokta NL. Nokta NL. Basıyorum hemen Hollanda. Çare var. Değiştir. Nereye gittik lan? Oğlum oraya kadar nasıl zıpladım lan ben? Oğlum. Neyse tamam oraya gitmeyelim. Ee, Oğlum neredeyiz lan? Niye telefon numaranızı koyuyorsunuz beyler? Şehir koduna göre bir versenize telefonunuzu. Şehir kodlarını biliyor musun ben? Oğlum gidebilir miyiz biraz? Bulancak Belediyesi. <laughs> Bulancak. <laughs> Bulancak Belediyesi. 454. 454 niye bana Karadeniz gibi geliyor? 454. E, 462 64 62 64 52 54. Giresun sanki. Değil mi? Öyle bir bilgi var kafamda ama İnşallah Giresun'dur. Peki Bulancak'ı nereden bulacağız? Bulancak burada. Hehe. Geliyor geliyor 5K geliyor. Rez 5K geliyor. Ücretsiz keşif esnek ödeme seçenekleri Bulancak. Bulancak buldum işte. Boş yapmayın ya. Burada ana yolum Trak. Hani en ana yol denilebilecek burası mı acaba? Şöyle biraz biraz da buraya gidelim. Evet. Burası daha şehire benziyor. Of, ana yola gel. Şurayı bir açılayabilir miyiz? Burayı bir açılayalım. Fatih Caddesi. Nereden baksan. Ya da Cemal Gürs... Caddenin ismini öğrenelim. Yok mu? Yasak mı? Kırca Market, Eczane Deniz. Eczane Deniz bak yıllardır var. O haritada göstermiyorsa şerefsiz bunlar. Bulancak Devlet Hastanesi varmış. Maden mi? Oğlum maden Elazığ'da lan. Neyse. Tamam, bu gereksiz bilgilerle karıştırmasak nasıl olur acaba? Trabzon'a gitmişim. Ordu'ya geri döndüm. Abi salak mıyım ben ya? Bulancak Devlet Hastanesi. Ee, Müge Eczanesi var. Denize ne oldu? Neyse. Sonuç olarak ha biz doğudan mı geliyoruz? Doğudan geliyoruz. Hamdi Uzunalioğlu. Abi bir dakika, şu an benim kafam çok karıştı. Tamam, bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam. Batı, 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 batı gittim. Hiçbir yere çıkacak sağa sola yer yok, yol yok. Tamam mı? Biraz daha gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Sağa sola çıkacak yer falan yok. Yani buradaydık. Yanlış mı? Çok doğru. 25K, 25K, 21 dakika 31 saniye. Çok temiz. Çok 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 temiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bayramın son günü bir tane daha video atsam nasıl olur? Değil mi? Tüm bayram hani anlatabiliyor muyum? Öyle. Görüşürüz.